Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. Şok aman kaçırma ürünlerinde yirmi yedi Temmuz iki Ağustos tarihleri arasında geçerli fırsat ürünlerinde Erison tel sepetli çok amaçlı mutfak dolabı yedi yüz kırk dokuz doksan, Polina tel sepetli çok amaçlı mutfak dolabı altı yüz yetmiş dokuz doksan, Kara Evya batarya yedi yüz doksan dokuz doksan, Optimus Evya bataryası beş yüz yirmi dokuz doksan, Enzo Evya bataryası altı yüz yirmi dokuz doksan, Su arıtıcı çıkışlı Evya bataryası dokuz yüz doksan dokuz doksan, Salina çok amaçlı mutfak dolabı bin sekiz yüz doksan dokuz, Netil mutfak seksen santim bin beş yüz doksan dokuz, Lilium Ada yüz yirmi santim iki bin yüz doksan dokuz, Panovit mutfak yüz yirmi santim evyeli iki bin yedi yüz doksan dokuz, Kamole mutfak seksen santim evyeli bin sekiz yüz doksan dokuz, Bade iki yüz kırk santim mutfak beş bin dört yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla Şok aman kaçırma ürünlerinde. Sizler de bu fırsatları kaçırmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.